Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together, we're better off. And we can better off, better off,
Çekmem lazımdı bunu. <laughs> Aşkım.
better off.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Bir Didim vlogu da.
Biz kavuştuk. Aynen bir Didim vlogu daha. Bu üçüncü sene olacak. Didim e, videosu olarak. Ya her yıl çekmeyi planlıyoruz bu gidişle. Çünkü istek de var. Arda. Geçen sene aramıza katılan Arda. <laughs>
İki sene oldu.
Tamam ama videoda geçen sene varsın. Ondan önceki sene yoksun.
Hayır. İki sene önce arabanın en köşesinde böyle kalmış.
Vardı.
Çekmedim mi seni?
Çektim.
Yani
E, videoda ben hatırlamıyorum.
Neyse.
Neyse videoyu tekrar izlemem <laughs> lazım. Sürekli izliyorum ama hayır, geçen sene de çok fazla vardı. Bir önceki seneyi hatırlamıyorum.
Te- şey tekne turuna çıkmıştı.
Aynen tekne turunu hatırlıyorum canım. Onu kim hatırlamaz? <laughs> Onu kim hatırlamaz ki? Arkadaşlar bu ne kalabalık. <laughs> Korona morona yok yani.
Korona yok. Burada Didim'de korona.
Ay. Harbiden ya yok yani. Oha çok dolu. Ay evet arkadaşlar. <laughs> Bildiğin parlıyoruz yani, arkaya nur inmiş gibi. Diğer açıdan çekseydik daha iyi olacaktı.
Vallahi.
Şu an e, yemek yiyeceğim. E, kahvaltı aynen kahvaltı yapmadım.
Bayağı aç, kahvaltı yapmamış.
E, sadece işte muavinin dağıttıklarından yedim birkaç tane, o kadar.
Aynen.
Şimdi aslında arkamızda deniz var. <laughs> Manzaramız var, bir dakika.
Göster şey arkadan.
Nasıl göz... Ha.
Heh, gözüküyor.
Evet. Manzaramız öyle.
Gizem'in gelmiş.
Ben geldim.
Ben gerçekten çok
<laughs> Ben de. Ay.
eğlence başladı.
Videonun kalitesi biraz düşük olabilir çünkü çekmekten çok gezmeyi planladığımız için bu sefer.
Vallahi.
Öyle yani arkadaşlar. Neyse ben yemeğimi yiyeceğim.
Bir dakika ha. Biz. <laughs> Yine. Aynen.
Saçlar uçuyor.
Tut çek. Anlatayım.
Saçların çok kötü uçuyor ya.
Evet, nasıl gözüküyor? Evet arkadaşlar.
<laughs> Saça bak.
Çok uçuyor, uçuyor herhalde saçım. Ne oluyor bilmiyorum. Yani çok rüzgar var şu an. Ee,
Tamam.
evet arkadaşlar.
Evet.
Ee, yani yemek yedim. Gözümün önünde, o yüzden çok çekemedim bile yani. Ne, ne yediğimi bile çekemedim. Tost yedim. Ee, Minel patates yedi. O şekilde. Şimdi de- denize geldik ve ben aşırı mutluyum. <laughs> Bir an önce gitmek istiyorum yani koşarak.
Ama aşırı derecede rüzgar var.
Aynen, çok rüzgar var. Ama gitmek istiyoruz yani şu an.
Evet.
Yeter bence bu kadar. Gel.
Evet.
Arkada Anadolu değil mi? Anadolu Otel var. Evet. Şu şato gibi olan e, şeylere bayılıyorum yani. Çok güzel duruyor. Ve e, ayrıca kopuyorlar orada. Bu ne abi? He, aynen. Bir şey diyeceğim. Ses e, sıkıntısı olabilir. Mikrofonu getirdim ama şu an getirmedim galiba. Şeyde, evde olabilir. Ya içine hep kum girmiş.
Rüzgar var.
Evet, gördüğünüz üzere kaydediyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Watsons'tan aldım. Ee, gözüküyor mu?
Çevirsene.
Gözükmüyor mu?
Odaklanamadım tam sen. Neyse.
Şey, odaklamak için şöyle hafif bas.
Tamam, tamam, tamam.
Oluyor mu? Odak mı?
Evet.
Oluyor. Watsons'tan aldım. Bunu kullanacağım.
Aa, şemsiye söndü.
Adam dedi sana. Eğit yavrum benim be. Adamım. <laughs> Şemsiye yaptı. Ben güneşliyim arkadaşlar. Yanmam lazım. <laughs> Hadi bye.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, nereye gidiyoruz? Yasemin nerede? Ha? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Sahile gidiyoruz.
Koparacağım.
Mikrofonu unuttum yine ya. Neyse.
Aa, kız da geliyor.
Mikrofonsuz çekim yapacağım. Kuzu da geliyor.
Kalacak.
<laughs>
Kız arkadan atlıyor ama.
Hmm.
Yok, o iyi gelmedi. Geçen köpüğü tutmaya çalıştık. Ee,
Tayfa gidiyor.
Bir tanesi denize kayboldu.
<laughs> Çok komik olmuyor mu ya? Kendimi tutmaya çalışırken. Sağ ol ablacığım, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, saat dokuz buçuk ona doğru geliyor ve odun toplamaya çalışacağız şimdi. Odun bulacağız. Ateş.
Evet evet.
Tamam gidelim gidelim.
Tamam.
Öyle yani arkadaşlar. Şu an yani tipime hiç mutluyuz. Huzur sitesi. <laughs> Tamam neyse devam ederiz. Gece görünümü tabii ki gözükmüyor ama flash açın gençler.
Şöyle çeksene. Açayım.
Ha? <laughs> Bu kadar gözüküyor. Ay. Aynen. Gel gel böyle. <laughs> Bunu bana ver, böyle çıkalım. Bakayım. Aslı ne haber?
İyiyim bebişim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim canım. Boyun uzamış kız. Geçen seneden bu seneye.
E yani.
Vallahi benim boyuma gelmişsin.
<laughs>
Nasıl gidiyor anlat. Ben siz dedim nasıl? <laughs> Ay.
Sıkıcı.
Vallahi şuraya bak. Cidden kameranın şeye ihtiyacı varmış. Işığa.
Efendim. Şey P U B G.
Ha?
Şey ne, kaç levelsin, rankın ne?
P U B G'de oynuyordum.
Kaç levelsin rank?
<laughs> Abi renk değiştirmesi çok güzel değil mi?
Sen köpeğini niye getirmedin?
Bir şey diyeceğim ya. Neyi getirmedim?
Köpek olan vardı ya.
Ha o İstanbul'da kaldı aşkım.
Kime bıraktın sen onu?
Selin'in evinde kaldı.
Senin
<laughs> Klaba çevirdik. Hadi oturmaya mı geldik?
Kalk Arda.
<laughs> Hadi. Hadi gençler.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Oha ne yaptınız oğlum?
Ay, ağaç getir.
Nereye getirdiniz? Ağacı sökmüşsünüz.
Ayağım full kum oldu be.
Bence kumsaldayız.
Ağaca bakar mısınız? Ay ben getirdim onu. Her tarafı girdi. Bu da şey trollük yapalım. Kim açtı şarkıyı?
Ben açtım. Ya.
<laughs> Merak ettim. Bunu yakacağız.
Oo. <laughs> Arda.
Neyse yaşayacağız, yaşayacağız.
İnşallah. Ya gerçekten çok.
Ateş yakma şey çalışması
Oo, bu ne?
Ben de ufak dallarla yardım.
Ay, ne olsun? Asıl o, asıl olay. Tebrikler. Başardınız. Bravo.
Alo. Alo.
Yalnız bu sönecek.
Çok yardım ediyorsun.
Ne yapalım? Aynı şeyi yapıyoruz.
Şuraya bir koysan yanacak.
Baş kahramanlar burada arkadaşlar.
Alacağım.
Oba! İşte bu.
Allah. Şeyi tut şeyi. Şeyi çek.
Yanıyoruz.
Abi dur onu atma. Onu atmasaydın. Amca yanacak.
Ya adam biliyordur belki. Yanıyoruz.
Aha edit şarkısı.
Yavaş yavaş.
Aha yavaş. Abi yanacak.
<laughs>
Sahil yanıyor.
Oo!
Amca dur amca. Amca sakin.
O, o sadece o taraf yandı yalnız. Ha şunu al. Ay. Ay evet. <laughs> Gel. Ya.
Alma, alma.
Yavaş yavaş. Çekiyor mu?
Bana bir de sönüyormuş ateş. Sönüyor zaten. Geçti mi acım? Allah dikkat et. Allah bunu buraya ben fırlattım var ya Allah.
Püf, öf anam.
Bak şunu bak görüyorsun değil mi?
Hı hı.
O çok dışarıda kaldı.
Onu alayım mı?
Al.
Biraz da tırsıyorum ben şimdi güne şey falan oynatacağım.
Tamam.